Depremde on binlerce bina yıkıldı. Biraz önce Murat Kurum açıkladı haberde gördünüz. yüz doksan bin binadan bahsediyoruz. kırk bir bini çok ağır yer aldı, tamamıyla yıkıldı. yüz doksan bini çok ağır hasar gördü. Tarihi yapılar da zarar gördü o depremde. Hatta bazıları tamamıyla enkaza döndü. Sahada olan arkadaşlarım bugün o yıkımı da görüntüledi.
Tarihin taşıyıcısı eserler yerle bir oldu.
iki bin iki yüz otuz sekiz yıllık bir şehir. Ama eser kalmadı.
Peş peşe gelen iki deprem her sokağa tarih kokan kadim kentleri vurdu.
Hatay, Antakya'da bulunan Anadolu'nun ilk camilerinden biri. yedinci yüzyılda yapılmış on dört asırlık cami Habibi Neccar Camii de depremin etkisiyle yıkıldı. Yine yanındaki yeni hamam da bu deprem faciasında yerle bir oldu.
Habibi Neccar Türkiye'deki en eski cami, şehrin de simgesiydi.
Habib Neccar Camii Antakya için malumunuz en önemli yerlerden biriydi. Bambaşka bir manevi havası vardı.
bin dokuz yüz yirmi yedide yapılmıştı. bin dokuz yüz otuz sekizden yirmi dokuz Haziran bin dokuz yüz otuz dokuza kadar meclis binası olarak kullanılıyordu. İşte depremin etkisiyle tarihi Hatay meclis binası da enkaza dönüştü.
O yıkıcı depremle birlikte zarar gören kiliselerden biri de Hatay İskenderun'da yer alan işte bu Aziz Nikola Rum Ortodoks Kilisesi. Yapımı bin sekiz yüz yetmiş yılına dayanıyor. Öyle ki tarihi bir kiliseydi. Yine bin sekiz yüzlü yıllarda burada yaşanan bir depremde zarar görmüş. Yeniden burası restore edilmişti. Yapılan çalışmalar sonrasında bu kilise bir kez daha Kahramanmaraş'taki yedi nokta yedilik depremle işte böyle zarar gördü.
Sadece Hatay'da değildi zarar gören tarih, Gaziantep Kalesi de yıkıldı.
Çok üzücü bizim için. Şimdiki gibi dökül, dökülmüş halde değildi.
Şu anda Antep Kale'nin durumu çok kötü abi. Yani eski tarihi dokularımız gitti. Yıkıldı, çok üzgünüz.
Asrın felaketi Gaziantep'te Islahiye ilçesi ve Nurdağı'nı yerle bir etti ama merkezde de bulunduğumuz noktada ağır hasarlara neden oldu. Özellikle tarihi noktalarda. İşte onlardan bir tanesini görüyorsunuz. Tarihi Antep Kalesi. Geçmişi yaklaşık altı bin yıllık hem Gaziantep'in hem Türkiye'nin hem de dünyanın en eski kalelerinden, sembol kalelerinden bir tanesi ve gördüğünüz alanı maalesef göçmüş, büyük hasar almış. Arka tarafta da bazı hasarlar var ve şimdi onarılmayı bekliyor.
Eski halini bulmamız çok zor olur.
Gaziantep'te sadece Antep Kalesi değil, tarihi birçok camide maalesef hasar almış durumda. İşte on yedinci yüzyılda yapılan Şirvani Camisi'ni görüyorsunuz. Yerle bir olmuş ve vatandaşlar da maalesef bu görüntüyü görünce işte böyle üzgün şekilde caminin enkazının önünde bekliyorlar.
on ili vuran deprem cami, kilise, kale gibi daha pek çok tarihi yapıyı enkaza çevirdi.